Selamun Aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar inşallah sizlere elimden geldiğince arıcılıkla ilgili videolar yapmaya gayret ediyorum. Özellikle sizlerden gelen bir takım soruları da e, dilimin döndüğünce, aklımın yettiğince, elimden geldiğince e, sorularınızı cevaplayıp e, e, bunlarla ilgili videolar gerçekleştiriyorum. İnşallah arkadaşlar sizlerden gelen e, birkaç e, soru gelmiş. E, bu sorulardan biri e, Varroa neden tehlikelidir diyor ve buna karşı nasıl önlem alınması gerekir? İnşallah bugünkü videomuzda Varroa nedir ve e, Varroa'ya karşı uygulanması gereken uygulamalar veya da yöntemler nelerdir? İnşallah elimden geldiğince bunu anlatmaya gayret edeceğim. Şimdiden kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Arkadaşlar nasıl ki insanlarda bit veya da efendime söyleyeyim kene, hayvanlarda kene veya bit varsa arılarda da e, bu denli arıları e, zarar veren parazitler vardır. Bunlardan birisi de varroa'dır. E, bu varroa arkadaşlar özellikle e, tarlacılar vasıtasıyla gelir genellikle. Çünkü tarlacılar e, diyelim ki tarlaya çıkıp eğer ki bal getirme dönemine girdikleri zaman, yani polen dışarıdan gelmeye başladığı an varroa tehlikesi de baş göstermektedir. Bu varroa arkadaşlar e, hem petek gözlerinde hem de arıların üzerinde arılara zarar verir. E, eğer ki peteğin gözünün içindeyse, yani e, arının arı yavrusu oluşum aşamasındaysa <clears throat> bunların kanatlarını yiyebiliyorlar. Ba, hatta hemen hemen eğer ki güçlü kovan değilse, orta derece veya düşükse de daha e, arı e, yuvadan, yani peteğin gözünden çıkmadan e, peteğin içerisinde de arkadaşlar arıyı öldürebiliyor. E, ve e, bir nevi arının iliklerine kadar arının e, tamamını, varlığını yiyebilen bir parazit diyebiliriz buna. Kene diyebiliriz. E, ve çok çok ciddi bir meseledir. Yani her ne kadar bazı arıcı arkadaşlarımız basit dese de halbuki bir koloni için e, çok çok ciddi bir meseledir varroa ve buna karşı da arkadaşlar yapmanız gereken e, birkaç ana unsur var. Bu birkaç ana unsurlardan biri arkadaşlar, e, bir buna karşı arkadaşlar etkili olan bir takım uygulamalar yapmanız gerekiyor. Etkili. Yani yüzde beş veya on etkili değil. Yani ana etken maddesi olan bir takım uygulamalar yapmanız gerekir ki bu uygulamalardan birkaç arkadaşlara hem doğal hem de e, Tarım Bakanlığı'nca, Sağlık Bakanlığı'nca onaylı arılar için uygulanması e, müsaade edilmiş, onaylanmış olan bir takım uygulamalar vardır. Bunlar formik asit uygulaması ve oksalet asit uygulamasıdır. Bu hakeza Avrupa'da birçok, Avrupa'da hatta arkadaşlar oksalet ve e, formik asit dışında başka hiçbir şey uygulamazlar. E, ama e, bunlar da doğal yöntemlerdir, uygulamalardır. Bunu da izah edeyim. Yani bunlar doğal e, asitlerdir arkadaşlar. Bir takım uygulamalardan, bir takım periyotlardan geçirilerek toz haline veya da sıvı haline getirilmiş olan uygulamalardır. E, bunlar dediğim gibi arıya zarar vermez. Sadece e, uygulanma aşamaları vardır. Buna dikkat etmeniz gerekir. E, nasıl su da insan için faydalıdır ama suyu çok içerseniz sizi zehirler veya da çok yemek yerseniz e, kusmanız gerekir veya da efendime söyleyeyim başka bir şey içerseniz zehirleyebilir. Aynı şekilde de arı için faydalı olan bu uygulamalar arkadaşlar yeri ve zamanında yaparsanız arılara çok çok faydası vardır ve özellikle arılardaki bu varroa'ya karşı benim size tavsiyem arkadaşlar doğal uygulamalardan olan oksalet ve formik asit uygulaması kesinlikle yapmanızı ben tavsiye ediyorum. Dediğim gibi varroa bir parazittir. Arıların e, vücuduna, arıların e, sağlığına zarar veren ve arıların gelişimine zarar veren ve hatta arılarda arkadaşlar e, birçok hastalığa dahi sebep olabilir. E, misal diyeceksiniz ki nasıl bir hastalığa sebep olabilir? Dediğim gibi arkadaşlar eğer ki peteğin gözünde ana da gelir buraya, peteğin gözünde genellikle erkek arı gözlerinde ekseriyet ama peteğin diğer gözlerinde de yani yumurta sahasının olduğu gözlerde de e, varroa yumurta atabiliyor arkadaşlar. Diyelim ki yumurtayı attı, ana arı geldi buraya yumurtayı attı. Sonra arılar geldi üç dört gün sonra misal diyelim bir hafta sonra e, bunun üstünü kapattılar diyelim arkadaşlar. Bu sefer o varroa o ana arının atmış olduğu e, lavra veya da kurtçuk veya da gelişme aşamasındaki olan arıyı bitiriyor arkadaşlar. E bu sefer e, ne oluyor? Peteğin gözündeki olan o petek açılamıyor. Niye? Arı çünkü gelişip de buradan çıkamıyor. E bu sefer ne oluyor? Oradaki e, arının cesedi çürüyor arkadaşlar. Çürüdüğünden sonra bunun gibi e, birçok arı böyle hasar görürse bu sefer burada arkadaşlar Amerikan yavru çürüklüğüne doğru gidiyor. Yavru çürüklüğü de olursa bu sefer arkadaşlar koloni tamamıyla hastalığa sahip oluyor ve arıların vücut direnci kırılıyor. O yüzden dolayı yapmanız gereken uygulamalar arkadaşlar özellikle balı sağar sağmaz, arının balını sağar sağmaz yani baharda elinizden geldiğince birkaç uygulama yapıp ondan sonra arılar komple e, diyelim ki bala vurdu, balınızı hasat ettiniz. Baldan sonra arkadaşlar düzenli olarak oksalit ve formik asit uygulamasını kesinlikle yapmanızı ben tavsiye ediyorum.
Ee, bu özellikle sonbaharda varroa'nın tavan yaptığı ve kış aylarına gireceğimiz bu dönemlerde özellikle e, artık e, kapalı gözler çıkıyor. Bu sefer ne oluyor? Varroa'dan hasar görmüş olan arılar çıktığı zaman diğer arılar tarafından da, hatta bazen kışa gireceğimiz bu aylarda özellikle arıların e, sprint attıkları, yani kovan kapağının e, arıları konduğu yerlerde şunu görebilirsiniz arkadaşlar. E, gelişimini tamamlayamamış veya da e, kanat hasarına uğramış e, bir takım e, yavru arıları görebilirsiniz. Bunda korkmanıza gereken bir şey yok. Elinizden geldiğince formik asitleri, oksalit asitleri uygulamaları ben yapmanızı tavsiye ediyorum. Ee, ve bunun yanında bunu görürseniz de tedirgin olmanıza gerek yok ki o hakeza sizin uygulama yaptığınız dönemlerden kaçan, e, varroa uygulamasından kaçan peteğin içindeki olan arı çıkmıştır. Hasarlı bir şekilde çıkmıştır. Arı da tutup onu dışarı atmıştır. Mesele budur arkadaşlar. Ee, o yüzden yapmanız gereken arkadaşlar, bir, kesinlikle oksalit ve formik asit uygulamanızı ben tavsiye ediyorum. Ha, bunun yanında kişi diyebilir ki abi hocam ben e, bir takım doğal yöntemler de biliyorum. İnsan nedir kardeşim? Kekik yağı e, vuruyorum, nane yağı vuruyorum, efendim okaliptüs yağı vuruyorum. E, bu gibi aromatik yağları kullanıyorum. Kesinlikle ben kullanmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer ki bunları kullanıyorsunuz, e, sıkıntı yaşarsanız diye bir kaide yok. Ama şöyle bir mesele var arkadaşlar. Bu türlü aromatik yağları kullandığınız zaman da eğer ki ananın kokusunu bastırırsa bu sefer anayı kesme ihtimali olabiliyor. Buna dikkat etmenizi ben tavsiye ediyorum. O yüzden bunları kullanırken arkadaşlar direkt arıların üzerine yağ sıkmaktansa en azından birkaç tane böyle tahta veya da doktorların hani çocukların e, bademciğini görebilmek için kullanmış olduğu tahta kaşıklar vardır ya arkadaşlar. Bunları aromatik yağların e, içerisi olduğu bir kaba koyarsınız. Yağ e, içindeki olan bu kaşıkları karıştırırsınız. Güzelce bunu arıların üzerine koyarsınız. Çok daha faydalı olur. Veya da bu ki karton kağıtları içerisine alırsınız. Aromatik yağları içerisine batırır. Kağıtları çıtaların üzerine koyarsınız. Bu da varroayı döker. Ama buradaki mesele şudur arkadaşlar. Varroayı dökmesinden ziyade varroayı öldürmesi meseledir. O yüzden ee, özellikle ana etken maddesi olan formik ve oksalat asit uygulamasını yapıp bunun yanında da doğal bazı aromatik yağlar veya uygulamaları yapabilirsiniz. Bunda hiçbir kusur veya hiçbir e, problem yok. E, bunu tavsiye edebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi varroayı ciddiye almanız gerekiyor ve ekseriyet arkadaşlar kovanın sıcaklığını kendi içerisinde otuz otuz beş derece içerisinde olup sıcaklık da varroanın üremesinde veya da azalmasına büyük bir etken olduğuna ben inanıyorum arkadaşlar.
E, sıcaklık arıların güzel bir şekilde kendilerini yormadan güzel bir şekilde orantılı bir şekilde tutturabilecek bir e, kıvamda arkadaşlar. Arılar sıkışık olması gerekiyor. Arıların ısı yalıtımının düzgün olması gerekiyor. Besin düzeyinin tam olması gerekiyor ve bunun yanında da arkadaşlar oksalat, formik ve doğal yöntemler de yaparak arıların bu üzerlerindeki olan parazitlerden biiznillah kurtulursunuz diyelim. Bugünkü videoyu burada bitirelim inşallah. Ee, şimdiden kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.